Merhaba arkadaşlar, Tepegöz modu nasıl indirilir ona bakacağız. Öncelikle arkadaşlar şu dosyalara giriyorsunuz. Şu dosyalar diyorsunuz. Download diyorsunuz. Oradan da zenginlik Major zip diyor. Onu indiriyorsunuz. İlk önce arkadaşlar yeniden adlandır diyorsunuz. O zip'i siliyorsunuz. Yeniden adlandır diyorsunuz. Arkadaşlar karşımıza gördüğünüz gibi Minecraft çıktı. Minecraft çıktığına göre Tepegöz modu, fakir modu, zengin modu olmuş oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar. İçeri atlama başlatıldı diyor. Tamamdır arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Tepegöz modumuz olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar yeni bir ya oluştur. Yaratıcı, davranış paketleri, şu paketi yapıyorsunuz. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi kendimize bir tane düz alan oluşturacağız. Düz dünya. Evet. Arkadaşlar ya, yaratıcı yaptık, buna bakacağız. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi Tepegöz çağırabiliriz. Gördüğünüz gibi. Şimdi alalım. Evet arkadaşlar. Tepegöz'ü alacağım. Şimdi bu da fakir, zengin, süper Tepegöz. Evet arkadaşlar çağırıyorum, çağırdım arkadaşlar. Oo, <laughs> bu bebek Tepegöz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya spawn. Oo, arkadaşlar süper Tepegöz. Evet arkadaşlar. Şimdi normal Tepegöz'e bakalım. Oo arkadaşlar şansımıza bak. Normal Tepegöz. Şimdi fakire koyuyoruz arkadaşlar. İşte fakir. Fakir gördüğünüz gibi. Evet bu da zengin. Evet arkadaşlar zengin.
Arkadaşlar bir dakika hayatta kalma yapalım. Olacak mı? Bakın hayatta kalma yaptık. İşte Tepegöz burada. Görecek mi bizi acaba? Görecek mi bizi, ne olacak? İşte Tepegöz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Bay bay.